Arkadaşlar herkese günaydın. Daha tam ayılamadım böyle. Hava da çok soğuk, üşüyorum. Böyle hani yeni kalktım, direkt hazırlandım, çıktım. Şu an aşırı bir soğuk hissediyorum. Özellikle alt bölgemde. Yaz sabahları ne güzeldi, böyle çıkıyordun, hiçbir sıkıntı olmuyordu. Yani şu montun içine bir tişört tertemiz. O şekilde kullanabiliyordum. Şu an kafam bile üşüyor galiba, hava ışık kanalından giren şeyden. Evet. Kapatalım. Kapa abi. Geçtiğimiz videolarda dediğim gibi haramlar yine kendisini göstermeye gün ve gün devam ediyor. Bundan sonra artık şey demeyeceğim, kendime yasak koydum. Ee, tam artık her şeyi hallettim, başka bir masraf çıkmayacak gibi bir şey düşünmeyeceğim de demeyeceğim de. Lanet olsun. Konu neydi? Ha, ben niye çıktım? Tamam. Ya birkaç gün önce motoru dışarıya çıkardım da bunu en sonki çektiğim videoda da fark ettim. Motorun altının ıslak olduğunu fark ettim böyle. Az biraz böyle bir şeyler damlamış. Motorun altını ıslak bırakmış. Eğildim baktım nerelerde bir şeyler olabilir falan. Sanırım e, antifrizin altındaki hortum delinmiş. Ve oradan servisten halledelim işimizi de. Hallettikten sonra gidelim bir sahilde kahvaltımızı yapalım. Bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Şey, Özkan Usta tavsiye etti burayı. Egzozum şey oldu, kırılmış. O gördü. Şirinevler'deki adam Mustafa Usta'ya da götürmek istemedim. Adam yüz lira falan alıyor ya sadece bir kaynak için. yüz lira mı yüz elli lira mı ne alıyor? Tiger'ı da aldı diye fazladan para alıyor. Ha, işçiliği de o kadar iyi değil bu arada adam. Bunu şimdi giderken kullansam bir sıkıntı olmaz değil mi?
O sıkıntı olmaz. O bir daha kırılırsa onu sök,
Hı hı. Hı hı.
getir, o şekilde kaynatır.
Tamam, tamamdır. Borcum ne kadar usta?
Ver yirmi lira bence.
Tamam, güzel. Buradan kırılmıştı. Şöyle bir kaynak attı. Kaynak olarak çok kötü gözüküyor ama benim işimi görsün. Önemli olan o. Egzoz sonuçta aşağıda. Çok da şey değil. Oradan kırılmıştı. Özkan Usta fark etti. Ee, oraya bir kaynak attık. Nasıl gelme amacım şuydu. Ee, geçenlerde radyatör tamir gördüğümde şuradaki kelepçe orijinali bu şey görmüş. Yalama yapmış, böyle gevşemiş. O da bir tane daha şöyle bir kelepçe taktı. Sağ olsun. Ya videolarımı izliyorsanız beni az çok tanımışsınızdır. Hani ben böyle takıntılı birisiyim böyle şeylerde. Motora bir şey oldu mu falan motordan çok kolay soğuyabiliyorum. Normalde beş yüz kere motoru satmıştım yani. Eğer ekonomi bu denli Kötü olmasaydı. Caddebostan sahile gidin buraya gelmişken ya. Ya bu motoru bir yandan da sat, satıp satmamak arasında bu kadar çok kalma sebeplerimden bir tanesi. Dediğim gibi benim dönemlerim geldiği zaman satmak istiyorum böyle. Hani etrafımdaki çoğu kişi mesela diye motorunu değiştiriyor. O zaman diyorum ki ya ben de değiştireyim hani. Öyle birden yükseliyorum falan. Şu anda bu moda girmeyen etrafımdan sadece bir o C B R beş yüzdeki arkadaş. Benzin varken benzin bir alalım ya. Şimdi etrafımdaki herkes o moda girince ben de ister istemez değiştirmek istiyorum. Abi sana zahmet fullersek. O ananı... Abi her yere attı. Nemli bez var mı? Yok, nemli bez boyayı çıkartır o.
yetmişte kalsın mı abi? Dolsun mu?
Dolsun dolsun. Bak. Şimdi s**sin söver misin? Yok, bende bir cenabetlik var galiba. Teşekkürler. Şimdi kaskı çıkarıp şey yapmayayım. O ne lan öyle? M V Agusta mu? Ya bir çeki s*** şuradan. Jipe bak ya. Benzinle motoru yıkadık amına koyayım ya. Neyse. Vallahi iyi de geldi ya. Oturdum sahilde şöyle. Onu bak bak hareketlere bak. Vay arkadaş. Dur biraz yavaş gideyim. Sen de hızlı gel ya. Oha. Lan ben o yaşta yeni bisiklet sürmeyi öğreniyordum. Çocuğa bak ya. Çok iyi. Bu arada yeni mikrofon sipariş ettim. Soldan hala ses geliyor ama. Yani mikrofonun gelmesini bekliyorum ben de.